Arkadaşlar merhaba, şimdi ben sipariş almam gereken yere geldim. Normalde ben evden çıkınca videoya başlamıştım ama başlamamış gene. Ben gerçekten bu kameraya bir alışmam lazım. Çünkü sürekli video kaydına başlayıp sürekli videoyu başladım. Onun nedeni de şu kameranın şeyine alışamamış olmam. Çünkü göremiyorum ya. Aslında buradan görebilirdim yani. Sonuçta bakıyordum, sürekli ekrana bakıyordum. Kaydetmediğini çok rahat görebilirdim. Nasıl görmedim hiç anlamadım.
Sen bir malsın.
Neyse, yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz buradan. Şimdi geldiğim yer Türk yeri zaten. Burada iki tane siparişim var. Ben yan tarafa geçtim sigara içmek için. İki tane sipariş alacağız buradan. Sonra siparişleri müşteriye ulaştıracağız. Şimdi <coughs> yavaştan yürüyorum tekrardan almam gereken yere doğru. Bakalım. Şöyle bir sıfır bir yürüyüşü yapalım. Burak sıfır bir şarkısı koysan arkaya.
Yo, hayır.
Neyse. Söndürdük sigaramızı da. Şimdi gerçekten üzüldüm ama ya videoyu kaydetmemiş olmasına. Etmiş olsa iyi olurdu. Bakalım hazır mı? Vallahi daha hazır değil herhalde. Otur. Arkadaşlar bu arada sistemi size gösterdim mi bilmiyorum da tam. Çünkü o videoyu da kaydetmemiş olma ihtimali var. Bu şekilde ama bizim sistem. Buradan böyle görüyorsunuz, siparişleri teslim alıyoruz almamız gereken yerden. Sonra gösterilen müşterilere götürüyoruz. Buradan aldıktan sonra da bu şekilde siparişleri tamamla diyorsunuz. Aldığınız siparişleri sonra devam edebiliyorsunuz yolunuza. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şeye karar verdim. Yavaş yavaş yükseltip gidelim diyorum. Şimdi ilk bisikletle kuryelik yaptık. Sonra skuterla yapıyorum ya bugün. Ondan sonra bir tık daha üst büyük bir motorla yapacağım. Sonrasında araba. En son <laughs> işte olursa minibüs falan filan yavaş yavaş yükseltiriz. Bakalım duruma göre, birazcık da talebe göre de değişebilir tabii. Nasıl gözüküyoruz acaba şu anda? Eyvallah. Dankjewel. Thanks. Şöyle tavuk verdiler bana. Ama buranın işletmesi bayağı kibar. Her seferinde paket almaya geldiğinde veriyorlar zaten ya. Yalan yok. Masanın üzerinden de ismini görebilirsiniz zaten. Gelmek isteyen olursa da.
Arkadaşlar çift sipariş demiştim zaten, siparişleri aldık. Şimdi burada işlem, yani siparişleri götürme sırasına göre yerleştiriyorum. Çantanın iki katı var zaten. Hemen bakalım. Kevser'in siparişini ilk götürecekmişiz. O yüzden bunu aşağıya koyacağım. Üst kata da şu şekilde bunu yerleştireceğim. Burak orada şey gözüktü, onu blurlarsın olur mu editte? Arkadaşlar merhaba. Şimdi gene yoldayız. Sipariş almaya gidiyorum. Siparişi nereden alacağım? Siparişi bir tane Portekiz tavukçusu var Frango diye. Kerek Strat üzerinde oraya gidiyorum şimdi siparişi almaya. Oradan bir sipariş alalım bakalım. Sonrasında da tekrardan batı tarafına doğru götürmeye devam edeceğiz. Abi yalnız şimdi kuryeler tarafından dikkat çekeriz bence ya. Bu arada dün bayağı bir ses vardı da dedim belki bir tık çözülmüş olabilir, ses yok mu? Çünkü yani bu şu an altındaki dünkü kadar hızlı gitmiyor yani. Evet abi, tavuk usulü tavuk siparişi almak için gidiyoruz abi. Ha, bir ayaklar değil. Götüme geldi ya. Ayağıma gelmesin, ayaklarımı kaldırdım. Tekere çarpan su götüme geldi. Sırılsıklam. Bunu aşağı indirelim. Dünkü gibi şeye dayayacağız yine kendimizi. Aynen. Böyle iyi abi. Hemen gidip sorarız. Hi. Kendisi biraz meşgul galiba arkadaşlar. Onu bekliyorum şimdi. Uh, sure man. I will be smoking outside and I will come back, yeah? Arkadaşlar şimdi sipariş geliyor dedi arkadaş. Ben zaten burada siparişim olduğunda hep şurada oturup bir sigara içerim. Gene aynısını yapacağım. Ben şimdi sigara içerken videoyu kapatayım. Sonra görüşmek üzere. Bye. Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir mantık yürüttüm. Kamerayı çantaya bağladım. Yani tam ağzımın altında şu anda. Sesimin daha iyi geleceğini tahmin ediyorum. Bakalım göreceğiz. Sonuçlara eve gittiğimizde göre giriyoruz ancak. Oradan dönüyoruz arkadaşlar. Bu arada hava çok güzeldi bugün ya. Var ya, efsane bir hava vardı.
yirmi sekiz dereceydi. Bütün gün böyle askılıyla falan çalıştım. Ya bir de arkadaşlar ben şöyle bir şey satın aldım. Bu hani bisikletçilerin kullandığı taytlar oluyor ya, altında onun bir tane daha böyle yumuşak selenin şeklinde kesilmiş şey oluyor. Oturak oluyor. Ee, ondan kullandık.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kullandık ne ya? Ondan aldım, ondan giyiyorum. Ya arkadaşlar kızlar çok rahatmış ya. Yemin ediyorum var ya, ben neden tayt giydiklerini anladım kızların yani. Harbiden şu muhabbet çok rahat bir muhabbetmiş yani. Arkadaşlar şimdi kalkışta herkes tokatladık. Hızlı bir şekilde devam ediyorum müşteriye doğru. Ya aslında benim ümidim şöyleydi. Bu benim son siparişim olsun bugün kafasındaydım ama muhtemelen olmayacak yani öyle. Kader hep aynı, bize gülmüyor talih, bahtı karaydı. Oğlum çok iyi girmedim mi biraz lan? Yemin ediyorum efsaneydi ha. Saydım, bunu da yokluğa saydım. Bir kere de bizi bizi düşürüyordu. Geldi, bana bir geldi. Arkadaşlar neredeyse yetiştirdik siparişi. Bizim burada bir dönerci var, Kapadokyalı bir abi. Genelde buraya her sipariş getirdiğimde oradan bir sipariş düşüyor sisteme. Bakalım gene düşecek mi? otuz bir numara diyor. Arkadaşlar şimdi ben bir sipariş vereyim. Bakalım. Evet arkadaşlar şimdi siparişi verdim az önce. Tatlı bir teyze açtı kapıyı. Aldı siparişi. Dediğim gibi son siparişim olmasını ümit etmiştim de. E tabi hiçbir zaman güler, gülür mü garibanın yüzü gülmez. Bir tane e, Wung amcanın yeri var. Bir Japon yeri. Şimdi oraya gidiyoruz. Oradan son siparişimizi alacağız. O sipariş de uzak bir yerde değil ama ya. Benim bisikleti geri bırakmam gereken yere yakın. Arkadaşlar bu arada şöyle bir güzellik oldu. Ben şimdi kendime motor alacağım. Ee, gerçek motor alacağım yani. Artık bu ellilik skuterın birazcık yükselteyim diyorum. Ee, yakın zamanda işte kendime güzel bir motor bakıyorum. Ya güzelden kastım da hani çok öyle pahalı bir şey aramıyorum ya. Bu ya işte Honda'nın C B F'lerinden, beş yüzlüklerinden falan bakıyorum.
Ya da işte Yamaha'nın gene o civarda motorları varsa onlardan arıyorum kendime. Bu iki teker, iki teker öyle bir şey ki bir kere bindikten sonra iki tekeri bir daha bırakmakta çok zorlanıyorsun ya. Gerçekten zor oluyor. Zehir gibi bir şey yani. Bir kere bir kere aldık bu zehri. Çocukluktan beri bisiklet sürerim zaten. Hani üç yaşında iki tekere binmeye başladım diyebilirim. Bu arada arkadaşlar taytı da görüyorsunuzdur muhtemelen. Ya çok konforlu bir şey. Ya birazcık ipne gibi gözüküyor, yalan yok ama ya şu anki konforumu size gerçekten kelimelerle anlatmam zor. Evet. Abiler ne güzel ortam yapıyor orada. Eskiden bizim de vardı dostlarımız, arkadaşlarımız. Biz de bakın görebiliyorsanız eğer bu tarafta şeyler var hep. Ee, mangal yerleri falan filan var. Biz de arkadaşlarla okuduğum zamanlarda orada mangal falan yapardık. Tabii şimdi nerede? Artık bitti o zamanlar. Dostumuz kalmadı artık. <laughs> İçimiz acıyor lan. <laughs> Ama yapacak bir şey yok aga. O yüzden sür uzaklara devam. Sürmeye devam.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya. Şokta.
Bu parkı seviyorum ya. Bu park hava sıcak olduğunda çok canlı oluyor. Bir de batı yakasının parkı olduğu için benim batı yakasına karşı olan sevgimi zaten hepiniz biliyorsunuz. O yüzden şey yapmama gerek yok.
Yok.
Her videoda batı yakası, batı yakası diye ağlıyorum sürekli. <laughs> Bu kuryeliğin arkadaşlar benim en sevdiğim yani başınızda patron olmaması. Mesela yeri geliyor canım, ya mesela karnım acıktı değil mi? Molamı bek- beklememe gerek yok. Kimse beni arayıp da neden sipariş on dakika geç aldım demiyor. Hani kendi kafamıza göre arada bir böyle ufak molalar da verebiliyoruz kendimize. Gün içerisinde halletmemiz gereken başka bir iş varsa belli bir süre çalışıp bu sisteme alıştıktan sonra onu da çok rahat arada halledebiliyorsunuz yani. O yüzden çok iyi bence. Ben seviyorum bayağı. Diğer kapalı bir süpermarket vesairede çalışmaktansa yani burada çalışmak daha iyi gibi sanki ya. Bu arada manzara çok iyi. Şöyle görebiliyor musunuz? Ay, en sevdiğim saatler olabilir günün ya. Köpek haber verdi amına koyayım yandığına, benim hiç haberim yoktu. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz bakalım. Kamerayı görürler mi lan acaba? Kamerayla mı girsem acaba içeriye teslim almaya? Bu arada arkadaşlar eskiden burada yaşıyordum. Teyzemle ve amcamla beraber. Göstereceğim şimdi. Bakın şu yan taraftaki dönemeçten döndüğünüzdeki ilk evde yaşıyordum. Tabii onlar eski günlerdi. Eski dedim de çok da aşırı eski değil yani. altı ay önceki zaman. Abi beni gör. Abi beni gördü.
No, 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 no. Kameranın açısını ayarladım. Ya ben kafama sokayım. Keşke o gün de böyle yapsaydım da ses duyulsaydı ya. Boşu boşuna bayağı video çektik o gün. Konuştuk yani. Boş videoda konuştuk, boşuna konuştuk. Kasklı olduğunda duyulmuyor demek ki. Burada mikrofon yakında olduğu için bayağı iyi duyuldu. Az önce kontrol ettim. Boş adam değiliz. Çek, çek yapıyoruz yani. Evet arkadaşlar. The Wong's Flavor restorantına geldik. Şimdi bugünün son siparişini alalım. Gün bitmiş kafasında, artık günü bitirelim ya. Sıkıldım amına koyayım. Şimdi şu kamerayı biraz aşağı doğru çevirelim. Arkadaşlar hala beş dakika varmış. Ee, ya ben bugün tam zamanında bitiririm diyordum. İşte buradan böyle bir sipariş var, yakına atacağız vesaire falan. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Öyle bir şansım kalmadı. Şimdi mecburen bu siparişin hazırlanmasını bekleyeceğim. Hazırlandıktan sonra da götürmem lazım. Yani bugün bir on dakika falan ekstra çalışırım ama çalıştığımı ödüyorlar. Ben beklerken bir sigara içeyim. Yola çıktığımda tekrardan kaydı açarım. Görüşmek üzere. Geçen sezonda mesela yaptığımız gezide hani zaten size de anlatmıştım spontane olarak gezdiğimi. Çok böyle kültürel olarak bilgili bir insan değilim. Fakat gene de elimden geldiğince anlatmaya çalışmıştım. Fakat artık daha böyle şey istiyorum, hani tarih sanat sunayım değil de gideyim biraz maceralı şeyler yapayım. Mesela Alper Rende'nin yaptığı son videoya hasta oldum ya. Çok iyi bir video. Amazon'a git Amazon'a gitmiş ya. Bu orada kabileden kadınlarla yaşıyor. Sonraki bölümlerde de o kabilede yaşayan kadınları şeye götürecek. Kolombiya'nın en büyük şehirlerinden bir tanesine götürecek. Ya çok efsane videolar çekiyor. Çok güzel yerlere gidiyor insanlar. Hani ben de o kalitede videolar vermek istiyorum arkadaşlar. Umarım zamanla maddiyatımız da birazcık düzeldikçe bunların hepsi gerçekleşecek. Şimdi ben hub'a geri geldim. Birazdan bisikleti teslim edeceğim. Artık bugün benim için bitti. Artık bu saatten sonra her koyun kendi bacağından asılır kafasındayım. Eve gideceğim. Şimdi şu videoyu ben şöyle yapınca beni görebiliyor musun? Bu nasıl görme ya? Beni görmeseniz daha iyi ama bakayım öyle. Neyse dur şimdi. Şurada videoyu bitirelim. Hemen şu AirPod şeyimizi alalım. Aynen öyle. Bakayım. Şimdi oldu galiba. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, bisikleti bırakacağım şimdi, sonrasında kendi bisikletimi alıp eve geçeceğim. Şöyle etrafta bir kapanış konuşmasını yapayım, sonrasında devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar ee, bugün işte dediğim gibi böyle bir video oldu. Burak burayı kes amına koyayım, baştan bir kapanış konuşması yapacağım, tamam mı?
Burayı kes amına, burayı kes amına, kes amına, burayı kes amına, kes amına koyayım, baştan bir kapanış konuşması yapacağım, tamam mı? Burayı kes amına koyayım, baştan bir kapanış konuşması yapacağım, tamam mı?
Tabii efendim.
Arkadaşlar şimdi elime aldım telefonu, elime aldım kamerayı. E, telefon diyorum hala. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like, beğendiyseniz, beğenmediyseniz ananı sikeyim. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like, beğendiyseniz, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Şimdi ben bisiklet teslim ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.
Esrarengiz rapçi D J Soner başla.
Lefkoşa ortam diskoda kıvırtan yatakta ayılan oluyor. Şimdiki kızlara el sürmeden hamile bile kalıyor. Abaza gençler liseli kızlara etek altından bakıyor.
Bence sen de sus dinle, bu rapimi dinlemezsen ninne. Hafta sonu eğlence başladı diskoda. Bu sene de çaylaklar hepsi de son moda. Buradaki M C'ler rap diye sayıklar. Kıbrıs'ta grup gerdap en kral rapi yapar. Ortamlara girdik hepsi de rapçi. Alın işte size rap, adım esrarengiz rapçi.